Yerden seri devam. Bence bu ile bunların bir ilişkisi var. Yokmuş. Ya ben halen anlamadım. Bu ne? Bu ne? Bunlar böyle. Ben burada mı kaldım? Bir durun. Envanter. İpuculuk bir şey de yok ki. İpuçları, evet, ipuçları hep gidiyor. Hayır, reklamlanmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. 30 saniye ben videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Reklam bitti, böyle bir şey geldi. Bu yukarıda, bu aşağıda. Bu yukarıda. Bu en sonda, bunlar bir. Bu yukarıda. Bu aşağıda. Bu yukarıda mıydı? Lan sadece bir kerelik mi? Aha, yaptım. Sonra da hop. Aha. Babalar sözünü tutar. Akşama dolma yapar. Yapayım mı lan size dolma? Okula geldik. Bu ne? Aa, geldik. 26 61 0. Atölye. Atölye. Oh yeah, atölye. Atölye, yeah.
Atölyeye nasıl gideceğiz? Atölye alt katta değil mi? Bir parça benziyor. Allah, bana da öyle geldi. Oo, şimdi sayılara mı geçtik? Cevap yakınlarda olmalı. Bence bu. 9 6. Dur. 9 bu desek. 6 da bu desek. Alt. Tamam o zaman sen 6. Sen 9. Ya. Biz de deriniz ha. Da bura boş. Boş. Gene mi elektrikler ya? Nasıl yani, ben miyim canavar? Ha. Ne bileyim ben, tüm kombinasyonları deneyeceğim. De dur. Ma. Atölyede kimsenin resmi yok. Senin yönlendirdikleri yoldan gitmek zorunda değiliz. Evet. Ben mi çizdim?
Ne oldu? Bu ne? Abi benim bir şey yapmam lazım ama ne? Ya ne var ne bağırıyorsun? Mal mısın nesin ya? Aa bu o. Önceki bölümlerde de karşımıza çıkmıştı. Ya abi ben ne yapacağımı bilmiyorum ki, kod neydi? Arkadaşlar ben bir dakika videolardan izleyip öğreneceğim burada. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Başla. Tam kaldığımız yerden arkadaşlar videolardan izledim ama kendi videom yani biraz görebildim. Şimdi var geliyorsun. Hop buraya geliyorsun. Hop basıyorsun. Hoppa geliyorsun. Evet, evet. Aynen. Şimdi bak. Bu böyleydi. Bu böyle. Bu ise böyle değil. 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 O zaman sabunda yanlışlık var. Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Yoksa böyle mi? Allah. Yoksa bu mu böyle? Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın.